Her geçen gün fakirleşen, alım gücü düşen, insanların gelecek endişesinin umutsuzluğa sürüklendiği bir ülke haline geldi. Ekonominin kitabını ben yazdım diyen ama muhtemelen Hitit dilinde yazmış olan bir sayın Cumhurbaşkanı'yla yönetilemeyen bir ekonomi, iflas eden bir ülke haline dönüştük. Dolar on lirayı geçti ama ülkenin Cumhurbaşkanı ben ekonominin kitabını yazdım diyor. Sayın Cumhurbaşkanı, yazdığınız kitabı okumuyor musunuz? Faizler almış başını gidiyor. Enflasyon yüzde elli. Hayat pahalılığı aydan aya değil, günden güne artıyor. Marketlerde fiyatlar her gün damga üstüne damga yiyor. Akaryakıt yükseldikçe yükseliyor. Gübre fiyatları yüzde üç yüz arttı. Çiftçi perişan, esnaf perişan, krediler ödenemiyor, vergiler ödenemiyor, S G K prim borçları ödenemiyor. Hacizler kapıya dayandı. Tarım kredi borçları ödenemiyor. Traktör, ahırlar, inekler, tarlalar haciz edildi. Ama siz hala diyorsunuz ki ekonomiyi en iyi ben bilirim. En iyi bildiğiniz ekonomi buysa hakikaten vay geldi başımıza demeyeceğim. Çünkü vay geldi başımıza zaten. Maalesef iktidarın milletvekilleri de bakanları da milletle dalga geçiyor. Tarım Bakanı diyor ki çiftçi zarar etmedi. En mutlu dönemini yaşıyor. Limon tarlada kaldı, bahçede kaldı. Soğan patates bahçede kaldı. Yer fıstığı üreticisi perişan. Nohut yok, mercimek yok, buğday yok. Hepsi ithal. Fındık üreticisi geçen senenin altında fındık satmak zorunda bırakıldı. Geçen sene dolar bazında üç dolar elli sent olan fındık şu an iki dolar kırk sente düştü. Hala Tarım Bakanı zarar eden çiftçi yok diyor. Fındığı dolarla satıyorsunuz yurt dışına ama dolar bazında fındık düşüyor, zarar eden çiftçi yok diyen yalan konuşan bir Tarım Bakanı var. Bir milletvekili çıkıp diyor ki traktör almasalardı diyor. Lüks traktör diyor. Ne demek istiyor? Kara sapana, öküz dönemine geri dönün diyor.
Gübre fiyatları arttı diyoruz. Eski doğal döneme dönmemizi bekliyorlar. Hayvanların kermesiyle gübre ekin diyecekler utanmasalar, ama köylerde hayvan kalmadı. Köylerde insan kalmadı ki eski döneme dönelim de tezek atalım bahçeye. Dolayısıyla milletle dalga geçen bu iktidar dalga geçmeye devam ediyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı herkesin iki arabası var, üç arabası var, kapıcının bile arabası var diyor. A K P Genel Başkan Yardımcısı herkesin iki üç telefonu var diyor. Kendileri beş maaş alıyor, on maaş alıyor, üç maaş alıyorlar. Asgari ücretle geçinenin telefonunu gözlerine kestirmişler. Ülkede yirmi dört milyon araba var. Bunun en az beş milyonu kiralık araç. Geriye kalan beş milyonu da kuş cinsi, Tofaş, Serçe, Şahin, Kartal tipi araç. Milletin arabalarına göz kestirmişler. Kendileri beş milyonluk araçlara biniyorlar. kırk bin elli bin liralık doksan model aracın hesabını yapıyorlar. İktidarımız maalesef milletimizle dalga geçiyor. Biz çözüm öneriyoruz. Diyoruz ki çiftçiden akaryakıtta K D V'yi yüzde bire düşürün. Çiftçiyi süspanse edin diyoruz. Emeklilikte yaşa takılanların beş milyon insanın sorununu çözün diyoruz. Dalga geçercesine gündemimizde yok. O iş kapandı diyorlar. Hem yapacağız diyorlar hem de yapmamak için gayret gösteriyorlar. üç bin altı yüz ek gösterge çıkartın diyoruz. Bir dahaki sene sonuna çıkartacağız diyorlar. Yani ölmezseniz, yaşarsanız seçime yakın seçim vaadi olarak gerçekleştireceklerini söylüyorlar. Yardımcı hizmetler sınıfına sahip çıkın diyoruz, çıkmıyorlar. Taşerona kadro diyoruz, vermiyorlar. İşsiz gençlerimizin umudu olun diyoruz. İşsiz gençlerimiz de asgari ücret yetiyor diyerek kafa buluyorlar. Öğretmenleri atayın diyoruz, atamıyorlar. Sorduğumuzda da diyorlar ki ekonomik kriz var, pandemi var, onun için veremiyoruz. Ekonomi daraldı. Pekala, tüpçünün sayısal lotosuna, milli piyangosuna K D V'yi yüzde bir yaptınız da, yatları olanların K D V'si yüzde bir de, pırlantada K D V yüzde bir de, çiftçiye gelince, esnafa gelince niye K D V'yi düşürmüyorsunuz? Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkan Gültekin Uysal'ın liderliğinde kadrolarımızla birlikte biz iktidar olacağız ve inşallah çiftçimize K D V'yi yüzde bire düşüreceğiz. Gübre desteği verdik diyorlar. Vallahi yalan konuşuyorlar, billahi yalan konuşup dalga geçiyorlar. Yüzde yirmi beş artırdık diyorlar. on altı liradan kırk T L'ye çıkarmışlar. Bakın on altı liradan kırk T L'ye. Sadece D A P gübresi beş bin dört yüz liradan sekiz bin liraya çıktı. Üre gübresi üç bin liradan sekiz bin liraya çıktı.
Kömür bin üç yüz liradan üç bin liraya çıktı. Bunlar utanmadan kırk kuruş artırmışlar da bunu millete büyük bir lütufmuş gibi söylüyorlar. İşte Demokrat Parti olarak bunların hesabını biz soracağız. Milletimin derdiyle biz dertleneceğiz ve bu millete sahip çıkacağız. Sayın Cumhurbaşkanı artık Türkiye'den haberdar değil. Sadece oturuyor sarayda, ne söylerlerse onu duyuyor, onu dinliyor. O Temel Karamollaoğlu beyefendi diyor ki, Saadet Partisi Genel Başkanı, ekonomi kötü dedim diyor, anlatmak istedim, siz yanlış yerden bakıyorsunuz. Ekonomi çok iyi diyen bir cumhurbaşkanımız var. Sayın Cumhurbaşkanı, ekonomi çok iyiyse buyur sokağa çık, esnafı gez, bırak yanındaki dev korumalar ordusunu. Gel bir de milleti dinle bakalım. Fırıncıya, simitçiye uğra, kasaba bakkala uğra. Bakalım sokaktaki insanı dinle. Ekonomi hakikaten güzelse o zaman biz bütün sözlerimizi geri alacağız. Dolayısıyla kötüye giden bir ekonomi, kötüye giden bir ülke yönetimi. İşte bunun karşısında Demokrat Parti Kırat'ın süvarisi Gültekin Uysal'ın liderliğinde Türkiye'yi köprüler, barajlar, fabrikalar, yollar yapmış bir siyasi hareket olarak yeniden ayağa kaldırmak için bir diriliş mücadelesi, bir uyanış mücadelesi başlattı. Başka bir Türkiye için Demokrat Parti sahalarda ve bu sebepten dolayıdır da yarın saat on ikide Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'ın katılımıyla birlikte Öğretmen Evi Atatürk Kültür Merkezi'nde saat on ikide Demokrat Parti İl Kongremiz gerçekleşecektir. Bütün vatandaşlarımızı, bütün orduluları, bütün çile çekenleri, işsizleri, emeklilikte yaşa takılanları, hak aramak için mücadele verenleri Demokrat Parti'nin kongresine davet ediyor ve bekliyoruz. Ne diyor İsmet İnönü rahmetli? Namuslular, namussuzlar kadar cesaretli olmadığı müddetçe şikayet etmeye hakkı yoktur. Dolayısıyla kahve köşelerinde şikayet etmeyi bırakın. Evlerde şikayet etmeyi bırakın. Üç kişi bir araya gelip de şikayet etmeyi bırakın. Cesur olalım. Cesaretimizi birleştirelim. Demokrat Parti İl Kongresi'nde sesimizi öyle bir gür şekilde bütün Türkiye'ye ve saraydaki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da duyurmak üzere bir araya gelelim ve diyelim ki yeter artık. Ülkeyi yönetemiyorsunuz, ülkeyi yönetemiyorsunuz, ülkeyi yönetemiyorsunuz. Fakirleştik, fakirleştik, fakirleştik. Onun için gideceksiniz, gideceksiniz, gideceksiniz demek için hepinizi Demokrat Parti Ordu İl Kongresi'ne saat on ikide Öğretmen Evi Kültür Merkezi'nde davet ediyor, bekliyoruz. Türkiye başka bir Türkiye olacaktır. Milletimiz Demokrat Parti'ye güvensin. Demokrat Parti'nin genel başkanı genç, bilge lider, hakikaten devlet adamı vasfına sahip, geleceği pırıl pırıl olan Gültekin Uysal'a güvensin. Türkiye başka bir Türkiye olacaktır diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.